Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Kahramanmaraş ili Ekinözü ilçesi Çiftlikkale Mahallesi Muhtarı Derviş Sönmez ve Altınnyaprak Mahallesi Muhtarı Mahmut Kul ile kamuoyuna duyuracağız. E, Cemevi'nde röportaj yapıyoruz. Ancak daha bazı eksikler var değil mi efendim?
Evet.
Evet. Evet Derviş Bey, e, öncelikle bu beş köye ortak yapılmış, onu bahsettim.
Bir şey ortak yapıldı.
Hangi köyler efendim bunlar?
Çiftlikkale, Altınnyaprak, Gözpınar, e, Çiftlik bir dağım var.
Çiftlik. Ambar.
Evet.
Beş köyü ortak, burası merkezde olduğu için yapılmış. Biz e, Türkiye'de mutlak her mahalleye veya köye cemevlerinin yapılmasını istiyoruz. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu da cemevlerin altı ay içerisinde statüsünün e, tanınacağını ve dedelere de maaş bağlanacağını belirtti. Biz de bunu iki üç yıldır e, canlı olarak gündeme getiriyoruz. Artı görsel basın, yazılı basında da yayınlıyoruz. E, Türkiye'de yaşayan Alevi vatandaşlarımız en büyük isteği bu değil mi efendim?
Evet.
Türkiye'de birlik beraberliğin artması buna bağlı diyoruz.
Buna bağlıdır.
Evet, mutlaka bunun çözümünü istiyoruz. Bu konuda da söz verdi Başbakanımıza da güveniyoruz. Türkiye'de birlik beraberlik artması için. Evet muhtarım, mahalle köyünüz köydü, mahalle oldu. Bu mahallenin de ilk muhtarı seçildiniz. Daha önce muhtarlık yaptınız mı?
Ben üç dönemdir muhtarım.
Evet. İki dönem köy muhtarlığı yaptınız.
Evet.
on yıl. Ee, hangi hizmetler kazandırdınız efendim?
Şimdi önceleri köy hizmetleriydi. Köy hizmetlerinde de bazı yollar yapıldı da çok ezik şeylerimiz kaldı.
Araba Muhtarım, başkan bir emanet var dedi de sizde miydi o?
Arabada ya.
Vallahi.
Geldiler.
Şeyde mi, içmede mi?
Evet.
Şimdi normalde yollarımız da bazen evlerimizin yolları da yok.
Yo, açılmamış yollarımız mı var efendim?
Var, var, var. Ha, kanasol durumlarımız sıfır. Daha ya hiç yapılmadı.
Kanalizasyon hiç yapılmadı. Evet.
Bir de Ekinözü'nden e, kanasol durumlarını yaptılar. Benim köyümlerin alt tarafına, içmenin alt tarafına getirdiler. O su, pis suyu oraya döktüler.
Pis suyu oraya mı döktüler?
Benim en az otuz kırk kişi insanlarımız da aşağı taraflarında. Normalde o suyla bahçesini suluyor, normalde kalıyor. O kokudan bazı şeylerde millet rahatsız.
Evet.
Hatta da birkaç tane dilekçe verdik. Ha burada diyorlar ki biz arıtma tesisi yapacağız.
Kurmuşlar mı arıtma tesisi?
Yok, daha yapılacak.
Arıtma tesisi kurulmadan buraya verilmesini istemiyoruz. Çünkü e, birçok yerde aynı sorunla karşılaştık. Geçen Kays- Kayseri'nin Sarız ilçesinde aynı konudan vatandaşlarımız muzdaripti. Artı yine Adana'nın Kozan ilçesinde ilçenin komple e, o art, e, kanalizasyonun suyu e, iki tane mahallenin içerisine akıyor. Onları gündeme getirdik. En azından mahallenin içinden geçene kadar kapalı kapalı sistemde geçmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet ama şimdi ise su orada akıyor, pis suya katılıyor. Orada da bir sürü, bir sürü evler var. Yani beş altı tane beş altı tane ev var alt tarafında.
Evet, onun da resmini çekelim efendim. Yani evet.
İçme zamanı, sezonluk zamanı millet kokuda orada geçiniyor. Ha o zaman köy güzel kişiliği olarak ben o zaman mahkemeye verdim.
Ekinözü Antep'e gönderdiler. Nam ne yaptılar? iki bin on yedide arıtma tesisi yapılacağını o zaman söylediler. Ha iki bin on yedide o insanlar kalabilir mi o zamana kadar? Yani o kokuda, o pislikte, o şeylerle.
Kokudan durulmuyor ki. Hem sivrisinek, kara sinek, işte salgın hastalıklar meydana geliyor.
Ha ben en az bir gün önce o kanalizasyonu ya geçirmelerini istiyorum ya da arıtma tesisinin olmasını istiyorum.
Evet, işte sayın izleyiciler, e, mutlaka biz bu konunun çözümünü istiyoruz. Artı Osmaniye ilinin de kanalizasyonu bir iki köyün içine akıyor. Tam köyün girişinde bırakmışlar. Resim çekene kadar orada e, duramadık biz ama orada halk oturuyor. Doğru mu efendim?
Ta- Tabii ki.
Burada da aynı şekilde halk oturuyor. Onun için biz mutlaka yerleşim yeri dışına çıkana kadar kapalı alan borular ile gitmesini istiyoruz.
En az o in- insanlar orada yaşıyor. Günlük kapının önüne de çıkıyor. Bir misafiri geldiği zaman en az o insanlar rahatsız oluyor. Onu bir gün önce onun olması lazım.
Evet.
O kanalizasyonun yani normalde olması lazım.
Evet, mutlaka bu işte Türkiye Türkiye'yi biz e, z- bütün il ve ilçeleri ziyaret ediyoruz. Mahalle olsun, köy olsun, köy olsun. Halkın sorunlarını gündeme getiriyoruz. Amacımız çözüm bulunması.
Evet.
Evet, başka sorun var mı muhtarım?
Başka sorunlarımız ise bazen yolla ilgili sorunlarımız var. İşte o normalde daha adam var, açılmamış yollarımız var.
Evet. Açılmamış yollarımız var. Onlar açılmalı.
Ha dozer diyoruz diyoruz. O, bugün şurada bir tane iki, iki evin yolunu açtık bu sene.
Evet. Evet. Evet.
Ee, gelecek sene de bilmiyorum. Daha evlerin yolları yok. Bazen yani normalde mezarlıklarımızın yolları yok. Normalde bulunmamız lazım.
Mezarlığın yolu yok mu efendim?
Yok.
Ee, sayın izleyiciler, e, mutlaka mezarlıklara gereken önem, özen gösterilmeli.
Ha, normalde etrafını açmak.
İşte az önce de yine ilçede bir cenaze vardı. Değil mi efendim? Yani bu dünyaya gelen her canlı ne yapıyor? Bu dünyadan uçup gidiyor.
Evet.
Hepimiz gideceğimiz yerler mezarlıklar. O nedenle mutlaka mezarlıklara gereken önemi verilmeli. Yolu yapılmalı. Bu çağda vatandaşlar e, cenazesini sırtında taşıyor. İlk bu konuya rast geldiğim yer e, Isparta'da bir köydü sayın izleyiciler. Selin, Sen, Senir ilçesine bağlı. E, o zaman zamanı milletvekilini aradık. Konuyu izah ettik. Aa, Süleyman Bey orası yayla yoludur. Hayır efendim çektik, yayla yolu değil dedik. Ee, işte böyle anılarımız da var. Mutlak mezarlık yolları yapılmalı.
Ha, bir de bizim normalde o mahalle yollarımız var. Hep çamur, hep toprak.
Evet.
Normalde onu da asfalt etmeklerini istiyoruz yani normalde.
Veya da parke taşı döşenmeli sayın izleyiciler.
Ha, normalde şurada bir yol geçiyor. Bu ana bir yoldur. Neymiş mahalle yolları o zaman olacak.
A, evet. Evet. Ara sokaklar ilçe belediyesi yapacak ara sokakları.
Ha, okula giden yollarımız var. Çoluk çocuğumuz var normalde orada.
Evet.
Adam ya zamanı geldiği zaman e, burada Ekinözü'ne zaten milleti taşıyorlar arabalarla.
Çamur değil mi? Evet.
Adam asfalt olmayınca normalde toprak olduğu zaman, kar yağdığı zaman oraya araba ben ben arabamı çıkarmam diyor. Orada en az üç dört kilometre insanlar, çoluk çocuklarımız yan geliyor e, yola.
Yayan gidiyor. Evet.
Onun için bir de yol sorunu var.
Burada bir de yol sorunu var o zaman. Değil mi efendim?
Yani arsa sorunumuz var, yol sorunumuz var.
Bir okul sıkıntısımız var yani. Burada mesela
Evet, arkadaşımıza bir söz hakkı verelim.
Normalde
İsim ne efendim?
ben Ali Açıkgöz.
Ali Açıkgöz. E, Çiftlikkale Mahallesi'nde mi oturuyorsunuz?
Çandır Çiftlikkale Mahallesi'nde oturuyorum.
Evet.
Çandır, Çandır Cemevi Başkanıyım. Yönetim temsilci, evet, temsilciyim.
Evet, yönetimdesiniz. Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun, bize teşekkür ederim.
Artık devamlı görüşürüz inşallah.
İnşallah görüşürüz.
Yani isteklerimiz, dileklerimiz, işte olması gerekenler. Mesela cemevlerine biz devlet tarafından mutlak katkı yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Vatandaşlarımızın isteği bu. Biz yani onları duyuruyoruz. İşte muhtarımız cemevi içerisinde bir muhtarlık odası yapmış ancak masası sandalyesi yok. Bir bilgisayar verilmesini istiyoruz. Türkiye'de birçok belediye başkanlığı, başkanları muhtarlarımıza bilgisayar dağıttı, yazıcısını dağıttı. E işte ma-, e, odanın donanımını gerçekleştirdi.
İşte şu anda görüyorsun şimdi yine ki burada bizim dede dedelerimiz gelip burada ihtiyarlarımızla oturup cem evimizde ibadet edeceğiz zaman işte bak daha bizim kalifer sistemimiz yok.
Burada hiçbir şey yok değil mi efendim? Evet.
Yani dahili teşkilat yani durumumuz yok, maddiyemiz yok bunu doldurması için.
Evet.
Her gün buna ısın merkezi olması için. Fakat niyetimiz kalorifer sistemi kurulmasını istiyoruz.
Kalorifer sisteminin kurulmasını istiyoruz. Evet. Çok güzel bir cemevi yapılmış.
Fakat
Büyük sayın izleyici. İşte de Beşköy'e, o zaman köydü. Bu şimdi mahalle oldu hepsi. E, merkezde olan bir yer. Yani Beşköy'ün merkezindeki Çiftlikkale Mahallesi'ne yapılmış e, harika bir bina. Ancak içerisinde daha eksiklikler var.
eksiklerimiz var. Yani şimdi bu ısın merkezi olsa bizim yaşlılarımızı burada her gün sobamız yansa yaşlılarımız bir kısmı gelip burada oturup dertleşir.
Evet. Sohbet eder, dertleşir.
Gidip de kahve köşelerinde olmaz.
Evet. İyi olur. Bir tane de görevli olmasını istiyoruz biz.
Evet, bir de bir tane de burada görevli olmasını istiyoruz.
Evet. Çünkü beş mahalle sayın izleyiciler. Yani mutlak burada bir tane görevli verilmesini istiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Fatih Mehmet Erkoç'tan.
Bir de ikinci, evet, ikinci de bizim burada okul sıkıntımız var yani. Bu taşınma sistemi, yani göç olayı çok durumu oluyor yani. Bizim burada köylerimiz boşalanıyor, boşalanıyor.
Evet. Nüfus ne kadar muhtarım? Kaç hane var?
yedi yüz. yüz seksen iki yüz tane anamız var.
iki yüz hane var.
Hanemiz var. Şu anda bu şey, bu okul bir okul istiyoruz burada. En azından yani burada e, ortaokul sekiz yıllık eğitim bir okul istiyoruz burada.
İşte burası merkez olduğu için bu Çiftlikkale Mahallesi'ne bir e, sekiz yıllık ilköğretim okulu
Norm
Okulu, evet.
yapılmalı. Değil mi efendim?
yapılmalı yani.
Yani ilçeye gidene kadar burada çocuklar hem
Şimdi bir de böyle bir sorunumuz var. Biz şimdi Ekinözü'nde çok çocuklarımız gidiyor. Normalde kızlar gidiyor, erkekler gidiyor.
evet.
Şimdi orada bayağı beş köy sadece biz aşiret köyünde burada varız.
Evet.
Çoluk çocuğumuza rahatsızlık veriyorlar, dövüyorlar, nam ne yapıyorlar, nam bazı şeyler yapıyorlar, nam laf atıyorlar. Eğer ki şimdi bir okul bizim köylerimizde bu beş köyün bir yerinden okulumuz olsa bu gibi şeyler de yaşayamayız yani. Gerçekten de o şekilde de
Evet, ya çocuklara kimse karışmamalı. Yani çocuk değil, hiçbir vatandaşımıza başka bir vatandaş rahatsız etmemeli sayın izleyiciler. İnsanların e, bütün e, en önemli şeyi ne? Yaşam hakkı, doğru mu efendim?
evet.
Doğru.
Özgürce yaşamalı.
Eğitim hakkı sonunda da yani bizim burada ailesi gidip çocuğunu soramıyor yani uzak olduğu için. Yani gidip de orada ailesinin çocuk imkanları olmadığı yüzünden gidip de orada çocukların durumunu sormaya imkanları yok.
İmkanlar yok diyorsun. Evet. Beş mahalle muhtarıyla ortak bir dilekçe yazalım arkadaşlar.
Kaç öğrencimiz var bu beş mahallede? Ona göre bu konuyu da değerlendirelim ayrıntılı olarak. Yani ezbere konuşmayalım. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani e, kaç öğrenci var bu beş köyde? sekiz yıllık eğitime kurtarıyorsa, değil mi efendim?
Evet.
O, o, o nedenle buraya da merkezi bir yere okul yapılmasını istiyoruz.
İstiyoruz evet.
Şimdi Altın Yap-, Altın Yaprak Mahallesi Muhtarı Mahmut Kul arkadaşımıza soralım. Evet, teşekkür ederiz Mahmut Bey.
Hoş geldiniz.
E, kaç dönemdir muhtarsınız?
Ben ikinci dönem.
İki dönem seçildiniz.
Hmm.
Ee, birinci dönemde köy muhtarlığında hangi hizmetleri yaptırdınız efendim?
Valla doğru dürüst bir hizmet yaptığımızı görmedik.
Hiç yaptırmadınız mı?
Bir yaptık da işte ufak tefek zaten bir e, mahalle yollarımızı düzelttik.
Evet.
Ondan sonra suyumuz olmadı bir türlü.
Su yok mu şu anda yine?
Yok, bizim mahallede suyumuz, şebeke suyumuz yok.
Evet. E, geçenlerde işte daha dün e, İsmail Küçükkaya arkadaşımız televizyonda yayınladı. E, bir Siirt'te susuz bir köy, bir de Bodrum'da susuz bir köy vardı arkadaşlar. E, Selimiye, Orhaniye'nin daha yukarısında da en son orası köydü oranın en son mahallesi. Yani deniz kenarında dağın tepesinde güzel bir köy. Ancak şimdi orası da mahalle oldu ancak susuz. Sizin köyde yani şu anda susuz mu mahalleniz?
Susuz şu anda susuz. Şebeke suyumuz yok yani. Ee, bu hat yaptılar, döşediler. Hatta bozuk çıkınca
KASKİ'ye müracaat ettiniz, hat yaptılar mı?
e, ettik. Evet. Daha önce bunu şu anda e, yetmiş iki hanemiz oturmak.
Kaç hane efendim mahallemiz? Nüfus ne kadar?
Nüfus iki yüz yirmi iki yüz otuz civarları.
Yani kış ayında yetmiş iki hane mi oturuyor?
He, yazın beş yüz altı yüz nüfus oluyor.
Yazın beş yüz altı yüz. Evet, nüfus oluyor.
E, yüz elli hanemiz oluyor.
Evet.
Yazın altı ay yedi ay civarı.
Mevcut suyumuz cazibeli mi geliyor, sondajla mı?
Yok, şimdi şu anda bir suyumuz yok. Herkes kendi imkanlarıyla, dalgıçla, dinamolarla işte e, yok, dere suyumuz var.
Kendi mi çıkartmış yani?
E, bir çay akıyor köyün ortasında.
Dereden basıyoruz. Dereden basıyorsunuz.
Evet.
E yani KASKİ bunu yapabilir. Sizin köye özellikle gitmek isterim muhtarım. Ee, yani içme su eşittir hayattır diyoruz sayın izleyiciler. İşte benim en büyük, her canlının mutlak suya ihtiyacı var. E, Sivas'ın Gür ilçesinde Deveçayırı muhtarı arkadaşımızla birlikte e, o yöreye gezdik. Baktık arılara e, böyle tastan su koymuşlar. Dedim bunlar muhtarım bu ne? Dedi işte arılar su ihtiyacını gidersin diye buralarda su yok. E, arıcı arkadaş onlara su koymuş. Yani arıların dahi suya ihtiyacı var. İnsanların daha çok ihtiyacı var. E bir de hayvancılık da var değil mi efendim mahallede?
Evet.
İçme suyu eşittir hayattır diyoruz. Orada bir tane çay var. Yukarıya mahallenin uygun bir yere su deposu yapılarak bir motor pompa basılması lazım.
Evet.
Değil mi? Ya içme suyu yirmi bir ay oldu sayın izleyiciler. Büyükşehir olalı. Ee, siz muhtar ikinci mahalle muhtarı seçilir seçilmez içme suyu sorununu KASKİ'ye bildirdiniz mi?
KASKİ'ye bildirdik. Evet.
Gelip baktılar mı efendim?
Evet. Baktılar işte iki bin on altı işte yaz aylarına başlayacağız.
Bu yaz aylarında.
Diyorlar bu yaz aylarına.
Ama su, su acil, su, su olmazsa yolumuz mutlak bir gün yapılır sayın izleyiciler. Doğru mu efendim? Ama susuz yaşayamayız.
Evet. Evet.
Yine Kahramanmaraş Andır ilçesinde Mahallenin yolu toprak sayın izleyiciler, orası da köydü. yetmiş iki yaşında bir amca dedi ki evladım yolumuz mutlak bir gün asfaltlanır ama biz susuz yaşayamayız, suyumuz yok dedi. Burada da aynı durum var.
Evet, aynı durum.
Değil mi?
Yani
En önemli sorun içme suyu sorunu. E, altyapı kanalizasyon sizde de var mı?
yok da daha öyle bir şey yok.
Sizde yok. Sokaklarda parke taşı hiç döşendi mi parke taşı?
Hiç yok.
Hiç döşenmedi daha.
Hiç yok.
Evet. Sayın izleyiciler, işte bazı yerlerde görüyoruz hep parke taşı döşenmiş. Geçen arabanın bir e, Gaziantep'in Araban ilçesine bir köye gittim. Orası da mahalle oldu. Bir tane basacak toprak yer yok mahallenin içerisinde. Her yer parke taşı yapmışlar. Genelde Antep yöresi güzel çalışıyor bu konuda. Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu ve on iki Şubat ilçelerinde çok güzel çalışmalar var parke taşları konusunda. Ancak burada e, göremedik daha.
Ha, göremedim.
Bir de elektrik şey sorunlarımız var. Elektrik ta bundan otuz kırk sene önceki direklerdir.
Evet.
Telleri inmiş. Şimdi bir rüzgar geldiği zaman, kış olduğu zaman çok evlere elektrik gitmiyor.
Elektrik gitmiyor. Evet. Elektrik hat ve e, telleri yenilenmeli sayın izleyiciler.
Ha, elektrik hatlarımız da hele bu direkler, evet, seksen dört yıllarında geldi.
Genelde seksen dört yıllarında geldi. Doğru mu efendim? O yıllarda geldi. E, Türkiye'nin birçok yerinde aynı sorunla karşılaşıyoruz. E, duyarlı olan veya işini takip eden muhtarlar genelde hep bunları yeniletmiş. E, dün Akpınar muhtarıyla röportaj yaptım sizin. O da ikinci dönem seçilmiş sizin devreniz.
Evet. Evet.
Dedi elektrik direklerini falan yenilettim dedi. Birinci, o iki dönem, bir dönem köy muhtarlığında, üçüncü dönemde galiba arkadaş.
Valla biz üç dönem
İki, ikinci dönem,
Evet.
yaptık, yapamadık da o bilmiyorum yani.
üç dönem.
Biz herhalde şunu demek isteyeyim.
İki, iki dönem, iki dönem.
Biz beş köy aşiret köylerimize bazen yani öyle öksüz diye bakıyorlar da.
Evet.
Onun için
Arkadaşlar şimdi biz e, ben e, yani ben değil aslında bütün insanlar benim gibi düşünmeli diyor sayın izleyiciler.
e,
Vatandaşlarımız da öyle söylüyor. Biz e, bütün insanlığa sesleniyorum. Şurada güzel bir şiirim var. Burada da okumak istiyorum. Bütün, tüm, bütün dünyadaki insanların kardeş olduğuna dair. Hiçbir insanın hiçbir insana üstünün olmadığını belirtiyoruz. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolar uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Ee, hiçbir insanın bir şey yapacağı yok. Mutlak öbür dünyaya gidecek. Yani gideceğimiz yer mezarlıklar, toprağın altı. Ee, o nedenle aslında paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Bu topraklar da bize yeter, su da yeter, hava da yeter, güneş de yeter. Ancak paylaşmasını bilmemiz lazım. Ayrımcılık yapmamamız lazım. Buradan yetkililere sesleniyorum ben araştırmacı gazeteci olarak.
tamam da
Hizmetin dini, ırkı, rengi, mezhebi, partisi olmaz diyor. Hizmet insan için yapılır diyor. Doğru mu efendim?
Aynen öyle.
tamam da şimdi orası da burası gibiyse hiç gitmiyor.
Evet.
Onu demek isteyeceğim de.
Elinde değil ki muhtarım. Elinde mi Allah'ını seveyim senin.
Elimde değil. Bilmiyorum da.
<laughs> Şimdi çarşıda
Orada, orasında
Yok, o öyle öyle bir şey değil.
yemek ye, yemek yiyorduk.
orada da bizi bu şekilde koyacaklarsa hiç oraya gitmeyelim.
Öyle bir şey olmaz. Öyle, öyle dünyada öyle bir ayrımcılık yoktur yani.
Evet. Evet. Bir de şey muhtarı söyledi.
<laughs>
Güzel bir arkadaşımız o. Ya gönlümüz cennete gitmek istiyor ama günahlarımız el vermiyor dedi. Ee, İkizpınar Mahallesi muhtarı Elbistan.
Ha, ikiz.
Evet arkadaşımız. Buradan da selamlarımızı iletiyoruz. Az önce çarşıda yemek yerken aklı biraz şey arkadaş geldi. Bir şey verdim. Dedim işte biri göçmüş gitmiş. Yok diyor, ben gitmek istemiyorum diyor. O da senin gibi düşünüyor.
Evet. Şimdi
Ama yapacağımız bir şey yok. Ne kadar yaşayacağımızı da bilmiyoruz değil mi efendim?
evet.
Mutlak göçüp gideceğiz bu dünyadan.
Gideceğiz ama gidecek yerde bir şeyse gitmeyek dedim yani.
Evet, ayrımcılık yapılmasın diyor muhtar arkadaşımız. Başka ekleyeceğimiz konu var mı abi?
E, Yok, şu anda benim söyleyeceğim şudur. E, Biz Ekinözü olarak e, on yedi tane daha önce köyümüz vardı.
Evet.
Şu anda e, mahalle oldu.
on sekiz köy var.
dört, dört tane de e, o zaman mahalleydi.
Evet, evet. Mahalle vardı, evet.
yirmi bir oldu. Şimdi yirmi bir mahalle.
Evet, yirmi bir mahalleniz var, evet.
yirmi bir mahallenin beşi aşiret olduğu için işte Kürttür, aşirettir, Alevidir.
Ben söyledim işte bak, kardeşlik ve barış üzerine bu şiirimiz arkadaşlar.
He. Şimdi e, burada gerçekten gerçek
Hepimiz kardeşiz yani. Hiçbir ayrımız gayrımız yok. Var mı efendim?
e,
Hepimiz insanız neticede.
Hepimiz öyle düşünüyoruz yani hiç
Hizmet insan için yapılır. Evet muhtarım.
biz görmüyoruz bu ayrımcılığı da görenler var.
Evet.
Ya biraz e, evlatlık muamelesini yapıyorlar bize, yani sanki biz başka yerde gelmiş gibiyiz.
Evet. Evet.
Biz burada bayağı sıkıntılıyız biz bu beş aşiret köyleri.
Evet. Evet sayın izleyiciler, buradan e, Sayın e, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç'a sesleniyorum.
Ekseri birinci
Burada beş tane mahalle, beş tane aşiret köyümüz var. E, hem Kürt hem Alevi vatandaşlarımız. Hepsini kucaklıyoruz. Buradaki mahallenin ne kadar eksiği varsa iki bin on altı yılında programa alınmasını istiyoruz. Öncelik mahalle muhtarımızın içme suyu sorunu var. Yaz ayında başlamasını değil, hava şartları şu anda da müsait. Değil mi efendim?
Evet.
Başlanabilir çünkü hazır su akıyor, orada bir motor pomp kurulacak. Yukarıya bir depoyla verilecek. Artı biz artık bu çağda vatandaşlarımız çamura, toprağa bassın istemiyoruz. Nasıl merkezlere güzel parke taşı döşenmişse diğer yerlere, buraya da mutlak parke taşı döşenmesini istiyoruz, rica ediyoruz halk adına.
evet.
Değil mi?
Ama birinci sorunumuz şey okul.
Okul. Onun, onun, onun üstünde duracağım.
He, beş köye ait olan okul.
Ee, ben de takipçisi olacağım. Ee, sayın izleyiciler, işte halkın sorunlarını bugün de Kahramanmaraş ili Ekinözü ilçesi.
Ha, şimdi biz PAM, biz P A Martı diye bir hesabımız yok.
Evet buyurun.
Bize kim eğer gerçekten de yardımcı olursa, bizim yerlerimizi, şeylerimizi doldurursa, tabii ki
Abi işte söyledik zaten, hizmetin partisi olmaz zaten.
olmaz. Evet.
Hizmetin partisi olmaz.
onun için e, bizim bir pa
Artı muhtar arkadaşlarımıza her partili oy veriyor. Doğru mu efendim?
evet.
Evet.
Her partili oy veriyor. Yani muhtarın partisi olmaz, hizmetin de partisi olmaz.
Evet.
Hizmet insan için yapılır diyoruz.
Aynen.
Evet.
Evet.
Evet muhtarım, yani düşüncemiz bu, savunduğumuz fikir bu.
Evet.
Bizim. Değil mi?
Şimdi belediye başkanımız biraz yardımcı oldu. Şu cemiyete biraz göstergecilik ama maksat getirdi, etraflarını yaptı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımızla da görüşeceğiz.
Bir de burada
Ayrıca de e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ekinözü e, Belediye Başkanımıza da teşekkür ederiz. Cemevinin etrafını bir düzenlemesini yaptı, asfaltını döktü.
Evet. Evet.
Artı etrafına da biraz çam ağaçları döktü, şey yaptılar.
Evet. Çok güzel.
Parke taşlarımızı da cemevin etrafına verdiler.
Evet.
Büyükşehir Belediye'miz. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz onlar için de.
Evet. Ben de size teşekkür ediyorum sayın seyirciler.
Ben de teşekkür etmek istiyorum.
Ekinözü Çiftlikkale Mahallesi Muhtarı Derviş Sönmez ve Altınnyaprak Mahallesi Muhtarı Mahmut Kul arkadaşımıza Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla seslerini duyurdukları için teşekkür ediyoruz.